Evet, e, Halkların Demokratik Partisi'nin e, Alevilere eşit yurttaşlık e, hakkı istiyoruz başlığı altında e, başlatmış olduğu kampanya diyelim, kampanya ve çalışma e, e, bir bizim açımızda, ben e, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Ören Şube Başkanı olarak, e, bir inanç kurumu e, Şube Başkanı olarak bu çalışmayı çok kıymetli ve yerinde buluyoruz. Halkların Demokratik Partisi bizim bütün taleplerimizi, e, sorunlarımızı ve sorunlarımızın çözümlerini kendisi siyasi bir parti olarak kabul edip bununla ilgili başlatmış olduğu çalışmayı ülke genelinde bütün e, e, Alevilere, bütün kurumlara e, e, ayaklarına kadar giderek anlatmaları çok kıymetli. Bildiğiniz gibi Aleviler e, yüzyıllardır bu ülkede e, ciddi sorunlar yaşıyorlar. E, inançları kabul edilmiyor, ibadethaneleri kabul edilmiyor. E, bugüne kadar katliamlara uğramışlar, e, mezalimlere uğramışlar. E, ve çıkış noktası olarak da kendi örgütlülüklerini kurmakla beraber müsahip e, kurumlara da ihtiyaçları vardır. Bu bakımıyla e, Halkların Demokratik Partisi Alevilerin taleplerini, sorunlarını ve çözüm önerilerini getirerek bizimle müsahip ol, olduğu için e, bu çalışmayı çok kıymetli buluyoruz. E, kendilerine e, teşekkür ediyoruz. E, bizler de e, Alevi kurumları olarak e, bu çalışmanın destekçisi olacağımızı, üzerimize düşen e, bütün e, desteği verece- vereceğimizi burada e, söylemek istiyorum.
Evet, ben de e, bir haftadır e, Malatya'dayım. İstanbul'da yaşamama rağmen buraya geldim ve burada söylediğiniz e, topluluğa ben de e, angaje oldum. E, eşit yurttaşlık konusu işte burada konuşulduğu üzere sadece Alevileri kapsayan değil, e, daha çok Alevilerle birlikte e, kimliksel sorunu olan Aleviler dışındaki inanç gruplarının da içine alacak şekilde düşünülmüş. Bu isabetlidir. Ayrıca eşit yurttaşlık sorununun ekonomik, toplumsal sorunlara, sosyal sorunlara kadar genişletilerek düşünülmüş olması, bunun sadece Malatya'da değil, üstelik günümüze özgü bir sorun olarak algılanmakla yeterli görülmemiş. Hem bizim yüz yıllık kendi tarihimizi gözden geçirerek bu ortaya çıkan sorunlara çözüm bulmak üzere düşünülmüş. Böyle bir parti de zaten Türkiye'de yüz yıldır, yüz yıldır belki de ilk defa gelmiş H D P olarak görülüyor. Bu söylemlerde de işte üzerinde vurgulandığı gibi Alevilerin, Kürtlerin, Sol, sosyalist kesimlerin, emekçilerin, işçi sınıfının, yoksul köylülerin bu eşit yurttaşlık sorunuyla bağlantılı olarak bir araya gelmeleri gerektiği, dolayısıyla sorunun sadece bir hükümet değişikliğiyle, bir politik bir öngörüyle çözülemeyeceği, bir bakıma benim anladığım aslında toplumsal bir devrime işaret eden açıklamalarla birlikte yürütülmüş olması benim kampanyayı çok önemli bulduğum noktalardan birisi oldu. Yine işte sistemin H D P'yi biraz da ötekileştirerek göstermesine rağmen hemen ben işte birkaç gündür katılıyorum bu etkinliklere. Gittiği her yerde bu heyetin ilgi görmesi, sorunları işte milletvekiliyle birlikte tartışıyor olması, katılım sağlaması, bunlar da son derece önemli oldu. Bir de toplumun bu konularda artık korku sınırını da biraz öteleyerek meseleyi sadece bir inanç boyutuyla değil, yalnızca bir etnisite boyutuyla değil, toplumsal boyutuyla ele almış olması, benim yani ki kendimin söyleyeceğim şekilde emek sermaye çelişkisi üzerinden de ortaya konulmuş olması ve Türkiye halklarını kucaklayacak ve bunun da eninde sonunda seçim sonuçlarına da yansıyabileceği, artık şimdilik Malatya halkı da bu heyet Antalya milletvekiliyle gitti. Umarım bir sonraki toplantıda artık kendi <laughs> milletvekiliyle gidecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Adınızı, soyadınızı ve e, sıfatınızı.
Ben Mehmet Akkaya, felsefeci yazar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.